Doğu Türkistan Haber Ajansı haberlerine hoş geldiniz. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti Başkan Donald Trump'ı 30 Ekim 2025'te Güney Kore'de Xi Jinping'le yapacağı görüşmeyi işgal altındaki Doğu Türkistan'da Çin'in Uygur, Kazak, Kırgız ve diğer Türk halklarına yönelik soykırımını alenen kınamak ve Amerika'nın soykırımcı bir komünist rejimle asla değerlerinden veya çıkarlarından taviz vermeyeceğini açıkça belirtmeye çağırıyor. Başkan Trump'ın liderliğinde Amerika Birleşik Devletleri, Çin'in Doğu Türkistan'daki suçlarını soykırım ve insanlığa karşı suçlar olarak resmen tanıyan ilk ülke oldu. Trump yönetimi Birleşmiş Milletler'de küresel bir kınama başlattı ve Pekin'in Doğu Türkistan'daki işgalini, sömürgeleştirmesini ve soykırımını sürdürmekten sorumlu olan Şincan Üretim ve İnşaat Kolordusu da dahil olmak üzere Çinli yetkililere ve kuruluşlara yaptırımlar uyguladı. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti Başkanı Doktor Memtimin Ala, ilk dönem Trump yönetimi altındaki Amerika Birleşik Devletleri diğer ülkeler sessiz kalırken Çin'in suçlarını dile getirme cesaretini gösterdi. Başkan Trump'ı Çin işgali altındaki Doğu Türkistan'ın ezilen halkının yanında durarak aynı ahlaki ve stratejik liderliği göstermeye çağırıyoruz dedi. Çin, birinci Trump yönetimi altında imzalanan ticaret anlaşması da dahil olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'ne verdiği taahhütleri hiçbir zaman yerine getirmedi. Pekin, Amerika'nın ekonomisini ve küresel güvenliğini baltalayarak hile yapmaya, çalmaya ve yalan söylemeye devam ediyor. Çin, Amerika Birleşik Devletleri ve özgür dünya için en büyük tehdit olmaya devam ediyor. Bu ay Çin'in 12 Ekim 1949'da Doğu Türkistan'ı işgal etmesinin 76., Pekin'in ise bölgeyi tek taraflı olarak Şincan Uygur Özerk Bölgesi olarak ilan etmesinin 70. yıl dönümü. Bu yıl dönümleri onlarca yıllık işgal, sömürgeleştirme ve sistematik soykırımı gözler önüne seriyor. Devam eden soykırım Çin'in yasa dışı işgaline dayanıyor. 1949'dan bu yana Çin-Doğu Türkistan çatışması 70 yılı aşkın süredir devam eden sömürgeci tahakkümle bir ulusun özgürlüğünü ve bağımsızlığını yeniden kazanma mücadelesi, adil ve kalıcı bir barış ancak Çin'in sömürge yönetimine son verip Doğu Türkistan'ın egemenliğini yeniden tesis etmekle sağlanabilir. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti Dışişleri Bakanı Salih Hudayar, Uygur soykırımının temel nedeni Çin'in işgalidir, dedi. Bakan Trump, Çin'in soykırım ve sömürgeci işgaline son verilmesini talep etmeli, Amerika'nın Esir Milletler Yasası kapsamındaki taahhütleri doğrultusunda Doğu Türkistan'ın bağımsızlığının ve özgürlüğünün tam olarak geri kazanılmasını desteklemeli ve ticaret anlaşmaları da dahil olmak üzere Doğu Türkistanlıların özgürlüğünü ve güvenliğini tehlikeye atacak her türlü anlaşmadan kaçınmalıdır, dedi. Başkan Trump, Kamboçya ve Tayland arasında yakın zamanda imzalanan bir barış anlaşmasına arabuluculuk yapması da dahil olmak üzere barış ve istikrar getirme yeteneğini kanıtlamıştır. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti Trump'ı bu vizyonu Doğu Türkistan'a da taşımaya, Çin-Doğu Türkistan çatışmasını sona erdirmeye ve özgürlük, sömürgeciliğin sona ermesi ve egemenliğin yeniden sağlanması yoluyla adil ve kalıcı bir barış sağlamaya çağırmaktadır. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti, Çin'in Doğu Türkistan'daki devam eden soykırımını alalen kınamak, Çin'in yasa dışı sömürgeci işgalini kınamak ve Doğu Türkistan'ı işgal edilmiş bir ülke olarak resmen tanımak, Çin'in soykırım ve insanlığa karşı suçlarının mağdurları için uluslararası mekanizmalar aracılığıyla adaleti desteklemek, Uygur köle emeğiyle üretilen mallar da dahil olmak üzere ABD-Çin arasındaki kirli ticarete dikkat çekmek, Çin'in Doğu Türkistanlı Uygur Amerikalılara ve ABD kurumlarına yönelik ulusötesi baskı ve casusluk faaliyetlerinin ele alınması, ABD dış politikasının insan hakları, kendi kaderini tayin hakkı ve esir ulusların bağımsızlık ve özgürlüğünün yeniden sağlanması taahhütleri de dahil olmak üzere Amerikan ilkelerini yansıtmasının sağlanması, Doğu Türkistanlıların özgürlüğünü, haklarını ve egemenliğini tehlikeye atan ticaret anlaşmaları da dahil olmak üzere her türlü anlaşmadan kaçınması konularında göreve çağırmaktadır. Doğu Türkistan, Çin'in ekonomisini ve askeri genişlemesini desteklemek için çaldığı, ABD'nin ulusal güvenliğini ve küresel istikrarını tehdit eden muazzam kritik mineral yataklarına sahiptir. Yeniden tesis edilmiş özgür ve bağımsız bir Doğu Türkistan, bu mineralleri ABD ve müttefiklerine büyük bir indirimle tedarik edebilir. Tedarik zincirlerini güçlendirebilir, Amerikan endüstrisini canlandırabilir ve Pekin'in küresel hakimiyetini zayıflatabilir. Türkiye, Yeni Şafak gazetesinin köşe yazarı Taha Kılınç, Temmuz ayında bir gezgin sıfatıyla Kazakistan üzerinden Doğu Türkistan'a geçip Gulca, Kaşgar, Artış, Ürümçi, Turfan gibi illeri gezip gördükleri, duydukları, hissettiklerinden Çin'in Doğu Türkistan'da yapmakta olduğu soykırımı anlattı. Kayıp Coğrafyanın İzinden Doğu Türkistan Seyahatnamesi adlı kitabını yayınladı, izlenimleri ve tanıklıklarını paylaştı. Çin bu kitabın basımını engelledi. İstanbul'daki Doğu Türkistanlılar gazeteci Sayın Taha Kılınç'la bir araya geldi. Kitap imza töreni yapıldı. Sayın Taha Kılıç okullarda, üniversitelerde, vakıflarda konferans düzenleyerek Doğu Türkistan'da şahit olduklarını anlatıyor.
Yaşlı insanların sadece camiye gidebildikleri, gençlerin camiye gitmelerinin engellendi. Genç derken burada 50 yaş bile genç oluyor tabii bu şeye göre, mantığa göre. Dolayısıyla bir yerden sonra toplumun İslam'la fiili bağlarının koptuğu bir süreç. Özellikle Kaşgar'ın 2009'dan itibaren yeniden inşasıyla birlikte, tabii Kaşgar'a bugün gittiğinizde, ki biz de onu gözlemledik, tümüyle yapay bir şehir. Camiler kapatılmış, camilerin bazıları bar yapılmış, bazıları otel yapılmış, bazıları içkili restoran yapılmış. Bunların hepsini gördük ve kitapta da fotoğraflarını kullandık. Tabii şöyle düşünün. Alttan böyle suyun akışını kestiğinizde ister istemez tabii ileride artık su akmaz hale geliyor. Şimdi Uygurları da Çin tabii çok net bir şekilde şu teşhisi yapmış. Uygurları bu şekilde tırnak içinde kontrol edilemez kılan şey nedir? İslam'dır. İslam'ın kendisi. Dolayısıyla Çin kendi içerisinde işte Huiler var. Malum Çin'in yerli Müslümanları. Onlarla Çin'in bir derdi yok. Çünkü Huilerin hayatında Çin'i tehlikeye sokacak herhangi bir şey de yok. Ama İslam ve Uygur Türk kimliği bir araya geldiği zaman ortaya çıkan karışım kesinlikle Çin'i endişelendirecek kadar bir enerji ortaya çıkartıyor. Bu nokta çok mühim. Dolayısıyla oradaki Uygur Türklerine uygulanan asimilasyon politikası, işte aile olmak programıyla evlere Çinlilerin yerleştirilmesi, insanların kamplara götürülmesi, geride kalan çocukların kreşe alınması, eğitilmesi, Uygurcanın ilkokuldan itibaren artık yasaklanıp bütün eğitim dilinin Çince'ye dönüşmesi, ibadet zaten yasak olduğu için mesela düşünün bir Uygur çocuk ufak yaşlardan itibaren okulda tamamen bir komünist bir ideolojiyle, bir müfredatla büyüyor. Sonra zaten ibadet mekanlarına gitme yaşı geldiği zaman bile zaten etrafta ibadet edecek mekan yok. Mesela Kaşgar'ı düşünün. Kaşgar'da en son bayram namazı 2016'da kılındı. Bunu herkes biliyor. Yani şimdi böyle baktığımızda oradaki insanlar yani İslamlıklarını, Müslümanlıklarını, kimliklerini, dini ve milli kültürlerini ve kimliklerini nasıl muhafaza edecekler? Doğrudan doğruya yaşanan çok somut bir bu anlamda soykırım var. Tabii bunu görmek benim için çok sarsıcı oldu. Yani orada kendim mesela namaz kılmak istediğim zaman camilere sokulmadım. Şimdi birileri diyor işte ya bakmayın siz Amerika'nın propagandasına, işte orada camiler açık, biz de gittik gördük falan diyorlar ama şimdi bir Müslüman için mesela kendimi söyleyeyim. Yani bir caminin açık olması demek ezan okunması, benim ezanı duymam ve ben ezan okunduğunda ibadet ihtiyacımı camide giderebilmem demek. Şimdi sosyal medyada gördüm, bir tanesi yazdı, otelinde kıldın namazını, sen de işin gücün şov falan diye benim yaptığım bir yoruma biri bir cevap yazmış. Şimdi mevzu değil ki. Yani burada mevzu Bir İslam şehrinde İslam'ın yaşanılmasına ya da insanların inançlarına müdahale oluyor mu olmuyor mu? Ben mesela Doğu Türkistan'a gitmeden önce belli sorular sordum kendime. Şu soruların dedim cevabını her şehirde arayacağım. İşte Gulca'dan ta Turfan'a kadar bütün uğradığımız şehirlerde birincisi camiler açık mı? Çok temel bir soru bu. Çünkü bir İslam beldesine gittiğinizde ibadethaneler zaten her yerde öyledir. İslam mimarisinde, İslam şehirciliğinde niye mesela bir cami şehrin merkezinde olur? Çünkü o şehirdeki İslami hayatın kalbidir cami. İşte ta ilk başa kadar.
Etrafında hayat şekillenir sonuçta.
Tabii. Yani pazarı bir tarafına kurulur, mezarlığı bir tarafına kurulur. Ev Müslüman bir şehirde kapalısı da olur, açığı da olur, farklı derecelerde kapalısı olur, farklı derecelerde açığı olur ama karışık bir manzara görürsünüz. Yani dersiniz ki yani insanlar kendileri tercihte bulunmuşlar falan. Ama mesela Kaşgar'da biz çok enteresan, mesela İlgah Camii'nin bulunduğu büyük meydanda bir banka oturduğumuzda yarım saat, bir saat ki şehirde çok uzun zaman geçirdik. Çok az uyuyarak sürekli yollardaydık. Her yeri böyle bir an önce keşfetme. Bir de çok gergin bir gezi oldu. Yani bu gerginlikten dolayı da her an böyle acaba sınır dışı ederler mi kaygısıyla da vakti dikkatli kullanmaya çalışıp mesela olan tesettürlü kadından daha fazla tesettürlü kadın var eski görüntülerde. Ama ben bugün 2025'te gittiğimde bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum etrafa. Bir tane tesettürlü kadın görmedim. Müslümanların %80 çoğunlukta yaşadığı bir şehirde bir tane tesettürlü kadın yoksa aklı başında mantıklı düşünen bir insan şu soruyu sormalı. Bu şehre ne oldu? Yani bu insanlara ne oldu? Yani buradaki kapalı kadınlar nereye gitti? Hani birilerinin dediği gibi bunu da söylediler maalesef. İşte Çin radikallikle mücadelede başarı kazanmış. Bir tane Araplar gibi örtünen kadın görmedik. Ben bu cümleyi duydum. Çin'in böyle o sponsorluğu işte devlet organizasyonunda geziye götürülen bazı gazetecilerin dilinde. Yani birdenbire Kaşgar halkı açılmaya karar vermiş gibi böyle bir şey ya da eğitilmişler. Hani artık radikallikten kurtulmuşlar falan gibi.
Toplama kamplarınız da zaten böyle servis ediliyor. Bir eğitim kampında aslında Uygurlar alınıyor.
Tabii, yatılı okul falan diyorlar alay eder gibi. Şimdi burada baktığınız zaman ben şu soruyu sorarım yani şimdi biz Türkiye'de bunu zaman zaman biz de yaşadık böyle hani sokağa yansıyan yasakları hani hamdolsun bu çapta olmadı ama biz o psikolojiyi biliyoruz. Yani insanların böyle tamamen sokakların böyle terörize edilerek örtünün kriminalize edildiği, sakalın kriminalize edildiği, sokaklarda insanların sarıkla, cübbeyle ya da işte İslami kıyafetlerle böyle gezmelerinin suç olarak böyle algılandığı ya da yaftalandığı medya eliyle insanların dilinden falan biz bunu Fişlendiği kısmen yaşadık.
Fişlendiği.
Ama orada başka bir şey var. Orada doğrudan doğruya işte 5 vakit namaz kılmanın, sakal bırakmanın ya da işte Arapça isimler tercih etmenin ya da çocuğuna mesela diyelim ki dini bir eğitim vermek istemenin ya da Müslüman bir kadının diyelim ki güzel bir şekilde işte kendince örtünmesinin falan tamamen suç addedildiği, hani dışlandığı ya da böyle hani böyle tefe konduğundan Türkiye'de de olabiliyor bunlar. O ayrı bir şey. Ama burada resmi olarak devlet eliyle Müslüman kadınların örtülerinin yasaklandığı bir rejimden söz ediyoruz. Yani dediğim gibi biri diyebilir ki ya işte yasak değil. Hani insanlar kendileri artık tercih etmiyor. Bu gülünç bir şey.
Mesela Kaşgar İdgah Camii, hani hiç bilmeyenler için İstanbul'da Ayasofya neyse Kaşgar'da da İdgah o diyeyim, öyle anlaşılsın. Mesela İdgah Camii'ni biz gittik 3 farklı seferde. İşte dedim yani birinci sorum camiler açık mı? Bizi içeri almadılar namaz kılmak için. Pasaportlarımıza baktılar, beklettiler kapıda. Namaz vakti geldi. Yok, almadılar.
Cami girişini yapmak istediğiniz zaman pasaport kontrolü yapılıyor.
Evet.
Yani bir ülkeye girmiyorsunuz. bir Camide ibadet etmek için pasaport kontrolünden geçtiniz.
Yo, yo. Pasaportlarımızdaki bütün sayfaların fotoğrafları çekildi. Mesela 3 farklı vakitte yokladık İdgah Camii'ni. Bizi içeriye sokmadılar. Öbür taraftan mesela ezan sesi duymadık. En son Urumçi'de yine pasaportlarımızı göstererek girmeyi başardığımız birkaç camide ezan okundu fakat böyle çok kısık sesle kâmet getirir gibi içeride kesinlikle mikrofonda ezan sesi yok mesela.
Yani diğer gezdiğiniz bölgelerde ezan sesi asla, Urumçi'de çok az bir şekilde duydunuz.
Hiçbir 7 gün boyunca Duymadık. 8 gün boyunca caminin içinde kâmet şeklinde, sessiz yani mikrofonsuz şekilde duyduk. Şimdi sokakların hali de ortada. O zaman kimse bana işte dini özgürlükler var ya da hiçbir şey yapılmıyor vesaire falan diyemez. Ben bunu kendim gördüm çünkü yani.
Hocam bahsettiğiniz İdgah Camii'nde benim dikkatimi çeken bir fotoğraf vardı. Kitabınızda da zaten bu eklenmişti. 10 yıl öncesi ve 10 yıl sonrası şeklinde.
Evet.
Yani caminin 10 yıl önceki halinde cemaat saf saf namaza durmuşken evet.
ve dışarıda Meydana taşmışken
10 yıl sonraki halinde caminin cemaati zaten yok. Camiye giriş zaten yasak, ibadet zaten ibadetin iyisi bile yok.
Müzeye çevrilmiş.
Dümdüz müzeye çevrilmiş. Yani bugün dediğiniz gibi çok basit bir tabirle anlatmak için Ayasofya Camii'nin bir açılmadan önceki haliyle şimdiki halini kıyaslayabiliriz ama orada bahsedilen çok ciddi bir asimilasyon çalışması var. Şimdi 18 yaş altının zaten girişi yasak.
Evet.
60 yaş üstünün de yasak olduğunu biliyoruz. Fakat
60 yaş üstüne şöyle mesela camilerde üyelik gibi şeyler yapmışlar. Mesela 5 vakit namaza gelmek isteyenler diyor camiye üye olsun. Hani bir şey var böyle. Onu daha sonra buradaki işte farklı kaynaklardan öğrendik. Yaşayanlar biliyor çünkü bunu. Mesela diyelim ki siz mahalle caminiz ama yaşınız 60 ve üzeri olmalı. Yaşlı bir adamsınız diyelim. Kadınlar zaten yasak. Orada mesela 5 vakit namaza geleceğine dair bir üyelik formu dolduruyorsun. Ondan sonra o üyelik formunun şartı şu, her gün 5 vakit burada olmalısın. Yani her gün 5 vakit gelmelisin. Bir gün gelemedin, bu defa diyor ki neredesin mesela. O da halkı böyle kontrol etmenin bir biçimi. İnsanlar da bu şekilde devletin böyle kontrolü altında bu şekilde, çünkü çok zor bir şey. Bir gün gelemedin, sabah namazına kalkamadın mesela. Soruşturma geçiyorsun, kapına polis aranıyor mesela. Yani sadece neredesin diyerek kontrol etmek için. İnsanlar da bu kontrolün altına girmemek için bu defa camiye gitmemeyi tercih etmeye başlıyor. Fiilen dolayısıyla cemaat uzaklaşıyor. Ondan sonra diyor ki Çin, bakın burası diyor, bakın kapatmadım, siz de şahitsiniz. Bakın kapalı mı? Hayır. Ben size namaza gelme hakkı da verdim ama insanlar gelmiyorlarsa o zaman ben bu camiyi kapatıyorum, böyle restoran yapıyorum. Böyle çalışıyor. Kitapta bir bölüm var, belki dikkatinizi çekmiştir, Çin'in cami politikası diye.
Ya yıkıp geçiyor ki bunun bazı fotoğraflarını kitapta da verdik, ya işlevsiz bırakarak zaman içerisinde ortadan kalkmasına yol açacak bir süreç başlatıyor ya da sinizasyon dediğimiz Çinlileştirme projesi. Yani kubbelerini, minarelerini söküp tamamen o eski Çin pagodaları ile yeniden inşa ediyor. Fakat siz baktığınız zaman camiye benzetmekte zorlanıyorsunuz binayı. İçine girince de tapınağa girmiş hissi yaşıyorsunuz. Yani sonuçta Çin'in kendi içindeki Hui Müslümanlar, işte o tırnak içinde makbul Müslüman nüfusunun yaşadığı bölgelerde de mesela yoğun bir şekilde yapıyor Çin bunu. Bunu işte Çin'i yabancı, İslam'ı yabancı unsurlardan arındırmak olarak kitapta ilgili referansları da verdim zaten. Yani yabancı unsurlar dediğim nedir? İşte açık bir şekilde Çin diyor ki İslam diyor buraya daha sonradan diyor Araplar üzerinden diyor empoze edilen bir dindir. Uygurların diyor kendi otantik dinleri arasında değildir. Gök Tanrı dini, diğer dinler vardır ve Araplar geldikten sonra işte başörtüsü gibi, sakal gibi, sarık gibi yabancı unsurlar da girmiştir gibi böyle bir retorik kuruyor zaten Çin. Yani mücadelenin temelinde böyle bir mantık var zaten. Hani yanlış dedi. Şimdi Türkiye'de de maalesef böyle tartışmalar oluyor bazen. Yani mesela bir Müslümanın mütesettir olduğun zaman diyorlar işte hani annelerimizin örtüsü hiç benzemiyor bu mesela tarzında böyle bir tartışmayla yani tesettürü böyle itibarsızlaştıran bir şey. Kafa aynı aslında bakınca. Ve mesela ben hakikaten işte radikallik denilen şey mesela. Şimdi siz dininizi yaşamak istediğinizde, kendinize bir takım ölçüler koyduğunuzda, sosyal hayatta ya da bir takım böyle pratiklerde bir takım şeylere dikkat ettiğinizde radikal olarak Türkiye'de bu oluyor maalesef. Ve Çin diyor ki mesela radikallikten sizi arındıracağım. Sonra bakıyorsunuz radikallikten arındırmak için sizde aradığı vasıf var mesela işte içki içiyor mu? İçmiyorsa radikal. İşte sıkıca örtünüyor mu? Örtünüyorsa radikal. Öbür taraftan işte dükkanında mesela içki satıyor mu? Satmıyorsa radikal. Şimdi aşağı doğru dizdiğiniz zaman bütün bu şartları aslında Çin neyle savaşmış oluyor? Bizatihi İslam'ın kendisiyle.
Ve Müslümanlarla.
Tabii.
Hocam Uygur vatandaşlarının hatta biraz ihtiyar yaş skalasında olanların cuma namazına gittikleri bir sahne var. Sizin de bizzat şahit olduğunuz sahne. Cuma namazına gitmeden önce Uygurlara Çin bayrağının önünde bağlılık yemini ettirildiğini yazmışsınız ve bunun fotoğrafı da var.
Şahit olduk manzaraya, evet.
kitabın içerisinde. O anı bir anlatabilir misiniz hocam?
Hoten'de yaşadık bunu. Zaten Hoten normalde turistik destinasyonların dışındadır. Ben Doğu Türkistan seyahatime çıkmadan önce konuyla ilgili araştırma yaparken tabii her şehri böyle teker teker çalıştım. Hoten'e sıra geldiğinde şöyle bir gerçeklikle karşılaştım. Çin'in özellikle Hoten merkezli diğer tarihi şehirlere oranla çok daha büyük bir yıkım yaptığını tespit ettim. Mesela Hoten şehir merkezinde en az 14 tane büyük cami yıkılmış. Hani Allah muhafaza İstanbul gibi düşünün. Fatih Camii yok, Süleymaniye Camii yok mesela. Bu tarzda büyük merkezi camilerden bahsediyorum, Allah korusun.
Yalnız şunun da altı çizilmelidir ki Doğu Türkistan halkına vekaleten Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ni Çin'in Doğu Türkistan'da yaptığı işgalini, soykırımını, sömürgeciliğini tanımasını ve bağımsızlık mücadelemizi desteklemesini talep etmektedir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle.